Erkek infertilitesinde başarıyı arttırmak için kaliteli spermi seçmek lazım. IMSI dediğimiz yöntemle normalde 200 kez büyütmeyle gördüğümüz spermleri 6000 kez büyüterek çok daha detaylı olarak incelemekteyiz. 200 kez büyütmekte de ha çok güzel sperm dediğimiz sperm aslında 6000 kez büyütüldüğünde özellikle nükleus bölümünde, yani çekirdek hücresinde büyük deformiteler göze çarpmakta ve gebelik umduğumuz girişimler negatif sonuçlanmaktadır. Dolayısıyla IMSI yöntemiyle gebeliklerimiz bir basamak daha ileri artmıştır. Özellikle azospermi dediğimiz, yani menisinde hiç spermi olmayan hastalarda TESE operasyonu yapılırdı. Oysa mikro TESE operasyonuyla, yeni uygulamaya başladığımız mikro TESE operasyonuyla mikroskop altında sperm çıkma olasılığı son derece yüksek olan yerler net şekilde belirlenmekte ve bu alanlara yapılan müdahaleler sonrasında sperm bulma oranımız artmaktadır. Hem mikroskopik cerrahi yapıp sperm bulma oranımız artıyor, hem de hastanın testislerine çok daha az zarar vermiş oluyoruz. Ayrıca tekrarlayan gebelik kayıplarında, tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarında tunnel testi yapılabilir. Yani spermlerin DNA'ları araştırılır. Eğer DNA'larında bir problem varsa bu durumda direkt meniden elde edilecek sperm kullanılacağına direkt testisten alınan spermler kullanılır ve böylece genetik olarak sağlıklı spermler kullanıldığı için de başarı oranlarımıza artış olur.